Şefim kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. yirmi iki binliğimiz geldi, iyi seyirler. Tren buluştu istasyonda. Trenimiz geldi arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Toros Ekspresi. Saatlerdir bekledim. Bay bay Kemal. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler. İyi seyirler arkadaşlar. Sıra altmış sekiz binlikte. Trenimiz geldi. dokuza kaç var arkadaşlar? Saat dokuz elli altı. dört dakika yeni istasyona geçildi. Trenimiz iyi seyirler arkadaşlar. Sıradaki altmış sekiz binlik makinemiz. İyi seyirler arkadaşlar. Sinyali veriyor arkadaşlar, az kaldı. Trenimiz gidiyor arkadaşlar. Siz sessiz olanı sessiz dinleyin. Bir videoda iki tane yapacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Trenimiz geldi. Sıra altmış sekiz binlikte. yirmi elli yedi, üç dakikaya Niğde istasyona geçecek. Şofum hayırlı olsun, kolay gelsin. Allah'a emanet olun şofum, hayırlı olun. Görüşürüz şofum, hayırlı olun. Bay bay şofum, hayırlı olun. Hayırlı yolculuklarınız olsun şefim. Bir kere kornaya basabilir misiniz şefim? Teşekkür ederim şefim, hayırlı olun. Korna selamı için. Hayırlı yolculuklar olsun. Ve gitti arkadaşlar yük treni. Efsaneydi. Tren buluşmaya gitti, akşam dönecek.
Tanker treni ayrıldı istasyona. Bay bay Şamhadi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Caverte'den ayrıldı istasyona. Gitti. Bay bay Şamhadi. Konteynır treni arkadaşlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videomda. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.